Herkese merhabalar. 1 Aralık 2024 saat 9.21'de Türkiye-Ankara koordinatlarında 9 derece Yay burcunda Antares etkili bir yeni ay gerçekleşiyor. Yükselen de Yay haritanın 12. evinden güçlü bir etki yapıyor. Bu yeni ayın yönetici gezegeni Jüpiter ise İkizler burcunda retro harekette. Değişken enerjilerin hakim olduğu bu yeni ay gündemin hızla değişebileceği, olayların süratle gelişebileceği bir döneme işaret ediyor. Yay burcunda öne çıkan konulara baktığımızda tıp, tıp doktorları, anestezi uzmanları, ilaçlar, vücutta enfeksiyon yayılımı, uyuşturucu ya da madde bağımlılığı, sağlık, eğitim, dış ticaret, uluslararası ilişkiler, akademik alanlar, ithalat, ihracat, yayıncılık, yüksek öğrenim, uluslararası hukuk ve ticaret gibi konularda önemli gelişmeler yaşanabileceğini gösteriyor. Ayrıca yeni fikirlerin ve projelerin gündeme gelmesi de muhtemel. Yeni ayın 12. evdeki etkisiyle arka planda kalmış gizli veya üstü örtülü meselelerin de su yüzüne çıkabileceği aşikar. Bu dönem dışa yansımayan konular, gizli yazılar veya fikirlerin ifşa olabileceği bir süreç olarak öne çıkıyor. Ayrıca hapishanelerdeki kişilerle ilgili de haberler görülebilir. Satürn'ün Balık burcundaki ileri hareketi 3. evden yeni aya kare açısıyla iletişim ve taşımacılık alanlarında aksaklıkların olabileceğini, hava yolları şirketlerinde kısıtlamaların, komşu ülkelerle yaşanacak zorlukların, vize sorunlarının, seyahat kısıtlamalarının ve iletişim ve dağıtım sistemlerinde bazı aksaklıkların gündeme gelebileceğini gösteriyor. Yeni ayın yönetici gezegeni Jüpiter 6. evden retro hareketinde. Bu da sağlık, çalışan kesim ve halk sağlığı ile ilgili konularda bazı sorunları gündeme getirebilir. Huzur evleri, yasal ya da yasa dışı ilaçlar, afet ve salgınlar gibi toplumu etkileyen sorunlar yeniden ön plana çıkabilir. Ayrıca toplumu olumsuz etkileyen sahtekarlıklar ve sağlıksız alışkanlıklar halkın gündemini meşgul edebilir. Antares ve Rasalgeyu sabit yıldızlarının etkisiyle şeref, ün, itibar ve başarı gibi kavramlar ön plana çıkabilir. Ancak bu başarıyı elde etmek için gereken çaba gösterilmediği takdirde kontrolsüz öfke ve aşırı duygusal tepkiler ve bazı sağlık sorunları da beraberinde getirilebilir. Göz rahatsızlıkları, kalp krizi riski, virüsler ve alerjik reaksiyonlar bu süreçte can sıkıcı etkiler getirebilir. Dikkatli olmakta fayda var. Bir diğer taraftan yeni ay derecesinin Sabyan etkisiyle bir anne ve çocuklarının merdivende durduğu bir sahne gözler önüne seriliyor. Derken diğer taraftan yükselen etkisiyle beraber mültecilerin giriş yaptığı bir tema ortaya çıkıyor. Bu mülteci sorunlarının yeniden gündeme gelebileceğine ve toplumsal alanda bu meselelerin daha fazla konuşulacağını gösteriyor. 1 Aralık 2024 saat 9.21'de Yay burcunda gerçekleşecek yeni ay haritasını Uranyen prensipte incelediğimizde Koç noktasında Arakne, Kalipso, Poseidon ve Libitina ile bağlantılarını görmekteyiz.
Koç noktası Uranyen prensipte dünya genelinde etki eden ana temaları vurguladığından ayrıca önem kazanır. Kalipso, Arakne ve Libitina ile kapalı kapılar ardında dönen entrikalar ve toplumdan gizlenen bazı konuların ortaya çıkarken toplumun algısını değiştirebilecek ve manipülasyonla beraber karmaşık ilişkilerin ideolojik, dini veya etik temellere dayanarak gün yüzüne çıkabileceğinin işaretini vermekte. Bu göstergelerle toplumun adalet arayışına vurgu yaparken gizli kalmış skandalların ortaya çıkarken toplum tarafından büyük tepkilere yol açabileceğini gösteriyor. Yeni ayın bulunduğu aksa baktığımızda ise Uranya, Memoria, Hygia ve Venüs kombinasyonuyla sanat, estetik ve geçmişle bağlantılı sağlık konularının gündeme taşınacağını söyleyebilirim. Sanat camiasında ya da toplumun önemli isimlerinin sağlık durumları ile ilgili üzücü haberler alınabileceği sinyalini de vermekte. Bu yeni ay toplumsal alanda gizli kalmış gerçeklerin açığa çıkabileceğini, etik ve ahlaki sınavlardan geçileceğini gösteriyor. Bilgi savaşları, adalet arayışları, sanat camiası ve sağlık konularının ön planda olacağını gösteriyor. Bu dönemde dikkatli ve farkındalık sahibi olmak ve bilinçli hareket etmek çok önemli. 1 Aralık yeni ayın burçları etkisine gelecek olursak, öncelikle yükselen koçlar için bu yeni ay yüksek öğrenim, seyahatler, hukuki meseleler ve inançlarınızı sorgulayabileceğiniz ve beraberinde gizli kalmış konuların gün yüzüne çıkacağı bir takım çatışmalarla karşılaşabileceğiniz yönünde uyarı yapıyor. Ani gelişmelerle yurt dışı gibi uzak yerlere seyahatler de gündeminizde olabilir. Güzellikle gelsin. Yükselen boğalar için yay yeni ayı ortak gelirler, miras, borçlar ve finans konuları gündeminize gelirken gizlenmiş, unuttuğunuz borçlarınız ortaya çıkabilir. İlişkilerde bir takım güç savaşları içinde olurken ani dönüşümler yaşayabilirsiniz. Güzellikle gelsin. Sevgili yükselen ikizler, İkili ilişkiler, ortaklıklarınız ve evlilik gibi konularınız gündeme gelirken partnerinizle ilgili gizlenmiş örtülü konular açığa çıkabilir. İlişkilerinizde karmaşık bir döneme girebilir, manipülasyonlara maruz kalabilirsiniz. Güzellikle gelsin. Sevgili yengeçler, yay yeni ayı sağlık, iş hayatı, günlük rutinlerinizde değişimler olabileceği gibi gizli sağlık sorunlarınızın özellikle solunum yollarıyla alakalı durumların ortaya çıkabileceğini göstermekte. Sağlık konularında aşırıya kaçmamaya dikkat ediniz. Çalışma alanınızda gizli entrikalarla karşılaşabilirsiniz. Dikkatli olmakta fayda var. Güzellikle gelsin. Sevgili aslanlar, Yay yeni ayının aşk, çocuklar ve yaratıcı projelerinizi öne çıkarttığını söyleyebilirim. Gizli aşklar ya da çocuklar ve yeteneklerinizle alakalı beklenmedik gelişmeler yaşamanız muhtemel. Aşk hayatınızda tutkular ya da bağımlılıklarla ilgili durumlarla karşılaşabilirsiniz. Temkinli yaklaşmalısınız. Yaratıcı yeteneklerinizle ilham dolu bir dönem geçirebilirsiniz. İçinizde kalan cevherler ortaya çıkabilir. Güzellik de gelsin. Sevgili Başaklar, ev, aile ve köklerle alakalı gündemleriniz açığa çıkarken aile içinde gizli kalmış konularınız açığa çıkabilir. Hatta ev değiştirme ya da taşınma ya da ev içi eşya değişimi gibi konular gündeminizde olabilir. Aile içi entrikalarla bir takım yüzleşmeler yaşayabilirsiniz. Hazırlıklı olun. Güzellikle gelsin.
Sevgili teraziler, iletişim, kardeşler ve yakın çevreyle ilgili konular ve bu alanlardan alacağınız gizli haberler alabilirsiniz. Eğitim hayatınızda sorunlar yaşarken bilgi savaşlarının içerisinde kendinizi bulabilirsiniz. Emin olmadığınız bilgiler varsa iyi araştırmanızı öneririm. Seyahatlerinizde ekstra dikkatli olmanızda fayda var. Güzellikle gelsin. Sevgili akrepler, maddi konular, kazançlar ve harcamalar bu alanlarda gizli kalmış bir gelir ya da finansal bir durum gibi konular ortaya çıkabilir. Riskli yatırımlara karşı dikkatli olmanızda fayda var. Lilith'in asteroidi etkisiyle kayıp ve kazanç arasında ince bir dengenizin olduğunu unutmamanızı öneririm. Güzellikle gelsin. Sevgili yaylar, burcunuzda gerçekleşen yeni ayın size mesajı kendinizi keşfetme ve kimliğinizi gözden geçirmeniz gereken ve gizli kalmış tüm yeteneklerinizle beraber gizli kalmış yönlerinizi, yaratıcılığınızla yüzleşmeniz gerektiğidir. Büyük dönüşümün habercisi yeni ay size ruhsal olarak arınmanız gerektiğine ve yanıltıcı, aldatıcı etkilere karşı kendinizi korumanız gereken süreçte olduğunuza işaret ediyor. Güzellikle gelsin. Sevgili oğlaklar, arkanızdan dönen gizli işler ya da gizli düşmanlıklara karşı dikkat etmeniz gerekirken ruhsal alanda rüyalarınız ekstra önem kazanabilir. Arka planda dönen bir takım karmaşık olayların içine çekilmemeye dikkat etmenizde fayda var. Ruhsal anlamda arınmaya ihtiyacınız varken yeni ay size kendinizi keşfetmek için önemli bir sürecin içerisinde olacağınızın altını çiziyor. Güzellikle gelsin. Sevgili kovalar, arkadaşlıklar, hedefleriniz ve sosyal çevreniz öne çıkarken arkadaş çevrenizle ilgili gizli kalmış bir takım konular ortaya çıkabilir. Yeni gruplar içerisinde içteki ilhamınızla yeni vizyonlar elde etme şansınız olabilir. Güzellikle gelsin. Sevgili balıklar, kariyer, mesleki alanlar, toplum önündeki statünüz ve hedeflerinizi ön plana çıkartan bir yeni ay etkisi alıyorsunuz. Bazı kariyer fırsatları edinebilirsiniz. Üstlerinizle ya da otoritelerle olan ilişkilerinizde dikkatli olmanız gerekebilir. Gerçeklikten kopmamaya çalışarak kariyer yolunda rehberlikler eşliğinde ilerleme şansı bulabilirsiniz. Güzellikle gelsin.